Evet, diyetisyen olduğumu kimse bilmiyor. Herkes dalgıç, dalış rekortmeni olarak tanıyor. E, diyetisyenlik benim tutkum. Çünkü bir insan için en önemli şey gerçekten nasıl beslendiği, nasıl nefes aldığı. Yani bunlar çok temel bizim yaşamda yaptığımız şeyler. E, o yüzden bir diyetisyen olarak sporda bunun etkisini o kadar çok görüyorum ki en çok diyetisyen olmamın kendime faydası olmuştur herhalde. Göz kararı bir tabağa baktığımda ne yemem gerektiğini, ne yememem gerektiğini çok iyi biliyorum. Ama e, çevreme ve e, daha fazla insana ulaşabilmek için de mesleğimi bazı boyutlarda yapıyorum. Özellikle sosyal medyayı aktif kullanarak doğru yönlendirmeler yapmaya çalışıyorum. Ee, bazen buluşmalar yapıyoruz. Ev kadınları nasıl yemek pişirebilir, ailesini nasıl besleyebilir ya da mesela balık faydalı diyoruz. Evet, sağlıklı. Fakat onu kızartırsan oraya başka şeyler devreye giriyor. Yani yanmış yağ mı kullanıldı, kızartınca bazı yağlar daha zararlı hale geliyor. Onun yerine ızgara veya buharda veya fırında yapın diye öneriler sunuyoruz. Yoğurdun suyunu asla atmayın çünkü çok ciddi bir vitamin kaynağı, riboflavin var, B vitaminleri var diyoruz. Böyle daha fazla insana da bir diyetisyen olarak ulaşmaya çalışıyorum. Ee, ve tabii en çok faydasını da dediğim gibi kendimde görüyorum. Evet, ne kadar renkliyse aslında e, tabii böyle şu an bir diyetisyen için çok şey olacak, yani çok genelleme, o yüzden öyle bir tabir kullanmasam da mesela meyvelerde biz özellikle sadece meyve değil meyve sebzelerde koyu kırmızı renkleri çok severiz. Çünkü çok fazla antikanserojen, işte flavonoidler içeriyor. Yeşiller aynı şekilde mineral açısından, e, folik asit açısından hepsi çok zengin. Dolayısıyla ne kadar koyu renkli renkli ise o kadar fazla içinde bulundurabilir diyebiliriz ama bunlar kendi içinde de çok büyük değişimler gösteriyor. Ama beyaz, yani her beyaz olmasa da bu rafine edilmiş beyazların çok sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Bazı tropik meyveler ülkemizde hiç yok. Ee, Güney Asya ülkelerine gittiğimde özellikle böyle dragon fruit denilen e, beyazı ve çingene pembesi olan çok enteresan bir meyve var. Görünüşü böyle kivi gibi içi, dışı da böyle dikenli gibi görünüyor ama yumuşacık aslında o kabukları. Ee, o pembesiyle mesela hem tadı çok güzel, yoğurtla karıştırıp ya insanın gözünü de doyuran bir şey gerçekten. Tatlı ve pembe renk bir şey yemek herhalde e, bizim psikolojik açıdan da böyle hiç yapmadığım bir şey bir de. Mesela beni çok etkilemişti. Kahvaltıda yoğurtla karıştırıp o pembe meyveyi bir anda çingene pembesi bir yoğurt yiyorum. İşte Türkiye'de de bunu ne yapabilirim diye düşündüm. Pancar suyunu biraz ekledim yoğurda. Pembe bir yoğurt yaptım kendime hemen. Böyle çok pancar tadını katmadan. O yüzden böyle farklı farklı şeyler denemeyi de çok seviyorum. Ee, bir de durian diye bir meyve var.
Ben tadını başta çok sevdim. Tatlı fakat kokusu sarımsak gibi. Yani sarımsağın tatlı ve büyük hali, yaklaşık şöyle bir tane durianın büyüklüğü. Ee, ve o ülkelerde aslında durian yemek bizde sarımsak yemek gibi bir şeymiş. Yani insanlar durianı yiyince yemezmiş ya da birbirine <laughs> yaklaşmazmış. Ben tabii bilmiyorum. Her gittiğim yerde durian yiyorum. Öyle kokacağını da tahmin bile etmedim. Sonra arkadaşlarım şey dedi, sen durian mı yedin diye bana sordular böyle bir. Ee, meğer bizde sarımsak neyse durian da öyle bir şeymiş. Öyle bir gol yemiştim.